doksan üçe bakalım. Bir sürü yazmış, yazmış, yazmış. Kusursuz sorumlulukta gene özen sorumluluğu olan halleri soruyor. Edirne değil mi arkadaşlar? Adam çalıştıranın sorumluluğuyla hayvan bulunduranın sorumluluğu. Te- ha- Hakkaniyet sorumluluğu ayırt etme gücüyle ilgiliydi zaten. Adam ve hayvan. Aynen. E, özen ve e, dikkat sorumluluğu.
Şu yirmi iki hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Kusursuz sorumlulukta dayandığımız ilkeler vardı. O ilkelerden hangisiyle açıklıyordum ben adam çalıştıranın sorumluluğunu? Dikkat ve özen değil mi? Dolayısıyla cevabımız ne olacak? Edirne. Gerekli özeni gösterdiğini ispat ederse. Buna ne diyordum peki? Ne getirme diyordum buna? Bunun ismi neydi? Çünkü sorularda o şekilde geçer. İlkesi, istihdam edenin kusursuz sorumluluğu, hayvan sahibinin kusursuz sorumluluğu, ev başkanının kusursuz sorumluluğudur. Hakkaniyet ilkesi ee, kusursuz sorumluluğun ee, kabul edilmesinde bir diğer ilkedir. Kanun koyucu doğan zarardan kusuru bulunmadığı halde bazı kişilerin hakkaniyet düşüncesiyle sorumlu tutulması gerektiğini kabul etmiştir. E, kural bir kişinin haksız fiilinden dolayı e, kural olarak e, bir kişinin haksız fiilinden dolayı sorumlu tutulabilmesi için kural olarak haksız fiil ehliyetine sahip olmasını beklerim. Ancak bunu salt olarak yani e, direkt olarak motomot bir şekilde bunu uygulamak da e, hakkaniyet ve zaman zaman adalet duygularıyla çelişebilir. Bu sebeple de kanun koyucu ayırt etme gücünden sürekli yoksun olanların hakkaniyet gerektirdiği durumlarda sorumlu tutulmalarını düzenlemiştir. Haksız, dedim ya, bir kişinin haksız fiilinden dolayı sorumlu tutulabilmesi için kural olarak haksız fiil ehliyetine sahip olması gerekir. Haksız fiil ehliyeti dediğim şey de fiili işleyen, bu haksız fiili işleyen kişinin fiili işlediği sırada ayırt etme gücüne sahip olması halidir. Kabul etmedi burada. Bu kısım kesinlikle çıkıyor. E, en önemli kısımlardan biri bu konuda. Borcun ifa yeri. Tarafların borcun ifa yeri konusunda anlaşmaları mümkün. O zaman anlaştıkları yerde ifa edilir borç. Ama eğer anlaşmadılarsa, borcun ifa yeri konusunda herhangi bir anlaşma yoksa aralarında, bu durumda e, para borçları alacaklının ödeme zamanındaki yerleşim yerinde ifa edilir. Bu sebeple para borçlarına götürülecek borç da denir arkadaşlar. Soruda böyle de geçer, sorular, sorularda, ifadelerde. Götürülecek borç yani şu, borçlu bunu gidecek, alacaklının yerleşim yerinde ödeyecek. Yani onu alacak ve götürecek. E, kira ödemesi mesela.
Ev sahibinize bunu ödeyeceksiniz yani hani aslında ona götüreceksiniz. O yüzden de buna götürülecek borç denir. Alacaklının ödeme zamandaki yerleşim yerinde ödenir. E, parça borcu, borcun konusu belli bir eşyaysa, e, belirli niteliklere sahip bir nesne ise parça borcundan bahsedelim. Belirli bir e, eşya, nesne ise bu parça borcudur. Bu e, sözleşmenin yapıldığı anda malın bulunduğu yerde ifade edilir parça borçları.
Seçimlik borç da şu mesela. on ton, on ton buğday vereceğim ya da on ton pirinç vereceğim diyor borçlu. Borçlunun seçeceği edimi ifa etmekle yükümlü olduğu borç türü. Vardı değil mi kanunda? Burada alacaklıya e, alacaklı ne yapabilir diyor. E, eğer sözleşmede aynen ödeme yoksa ba- başka bir para birimiyle ödeneceğine dair e, aynen ödeme veya bu anlama gelen farklı bir kayıt yoksa alacaklı ne yapabilir? E, aynen ödenmesini isteyebilir veya e, ödeme günündeki rayiç bedel üzerinden ülke parasıyla ödenmesini isteyebilir diyor ilgili kanun maddesinde. Bu ne? Alacaklıya tanınan bu yetki ne? Kanuni seçimlik yetki. Alacaklı karar veriyor buna. Kanundan kaynaklanan bir seçimlik yetkisi var.
E, aşağıdakilerden hangisi haksız fiilin unsurlarından biridir veya değildir gibi sorular çıkabilir karşınıza. Hukuka aykırı bir fiil olacak. Kişinin e, hukuka aykırı bir fiili olacak. Bunun, bu bir kusur e, meydana getirecek. Kusur bir zarar doğuracak ve e, ne dedim? E, hukuka aykırı e, eylemiyle zarar arasında nedensellik bağı, illiyet bağı arayacağız. Bu haksız fiilin dört unsurundan bir tanesi. Bakın haksız fiilin unsurlarından değildir diye soruyor. Haksız fiilin unsurlarından değildir diye soruyor. Ne? Değil mi? Sözleşmeye aykırılık değil mi arkadaşlar? Haksız fiilde böyle bir şey arıyor muyum? Hayır. Ne olacak? Hukuka aykırılık, hukuka aykırı fiil olacak, zarar meydana gelecek, aralarında illiyet bağı olacak. Ve sözleşmeye aykırılık diye bir şeyden hiç bahsetmiyorum haksız fiilin unsurları arasında. Dolayısıyla cevabım Adana oldu. altmışa bakalım. Haksız fiilin unsurları arasında yer almaz diyor. Direkt hemen cevabı vereceğinizi eminim. Haksız fiilin unsuru değildir diyoruz. Sözleşme değil mi arkadaşlar? Zarar var, fiil var, e, aralarında illiyet bağı var, hukuka aykırılıktan oluyor ama sözleşmeden hiç bahsetmedik. Cevabımız Adana. Bazı durumlarda sebepsiz zenginleşme davası açmanız mümkün değildir. Bunlar zaman aşımına uğramış bir borç ödenirse, zaman aşımına uğramış borç ne demiştik? Eksik borç demiştik ilk derste. Zaman aşımına uğramış bir borcu öderseniz burada e, tutup da o borcu e, sizin mal varlığınızdan eksilip karşı tarafa artışa yol açtı. Zaman aşımına uğramıştı borç ama siz ödediniz. Burada tutup da onu bana geri ver diyemezsiniz. Çünkü zaman aşımına uğramış borç ödenmesi, e, zaman aşımı neydi? Sadece hmm, ileri sürülebilmesini sona erdiren bir durumdu. Burada sebepsiz zenginleşmeye dayalı bir dava açmanız mümkün değildir. Bakalım. Arkadaşı B'ye bin T L ödünç veren A, B'nin ihtiyacı olduğunu bildiği bu parayı geri almak istememektedir ve B'yi ibra ettiğini düşünmektedir. Bu olaya göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? İbra neydi? Borcu sona erdiren bir sebepti. Ne yapıyordum ben? Alacaklıyla borçlu arasında anlaşarak e, alacaklı aslında alacağını almayacağını ve borçluyu borçtan kurtardığını söylüyordu. E, bu bir sözleşme. Dolayısıyla bunun tek taraflı irade beyanı yeterli değil. Yani e, A burada parayı istemiyor, ben onu ibra ettim diye düşünüyordu.
Tamam, ne soruyor? Tarafların aralarında mevcut bir borcu kısmen veya tamamen ortadan kaldırmaya ve bu suretle borçlunun borçtan kurtulmasına yönelik yaptıkları sözleşmeye ibra denir, değil mi arkadaşlar? Borçluyu ibra etmek diyoruz buna. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak.